Evet sevgili arkadaşlar, bugün itibariyle perspektif dersimizin ilk anlatımına başlayacağız uzaktan eğitim sistemiyle. Tabii Elazığ olarak biliyorsunuz, öncelikle önemli bir Elazığ tarihinde çok fazla görülmeyen önemde büyük bir deprem yaşadık. Şehrimizin önemli bir kısmı hasar gördü. Tabii depremi tam atlattık derken bu sefer dünya genelinde, dünya tarihinde insanlığın pek rastlamadığı tarzda önemli bir virüs salgınıyla karşı karşıya kaldık. Bu insanlık tarihinde hakikaten önemli bir tehdit olarak görünüyor. Ciddi davranmamız gerekiyor. Özellikle sosyal mesafeyi koruyup yaşadığımız yerde, mekanda hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Çok mecbur olmadıkça dışarı çıkmamamız ve diğer insanlarla temas etmememiz gerekiyor. Hasta olmayabiliriz ama kesinlikle bir virüs taşıyıcısı olabiliriz. Bu her şeyden önce bu şekilde düşünülürse daha da ciddi bir şekilde önlem almış oluruz diye düşünüyorum. Dersimize geçecek olursak eğer, dersimizden önce yine şunu da belirteyim. Bugün itibariyle Yükseköğretim Kurulu üniversiteleri bahar dönemini örgün öğretim olarak noktaladı. Yani süreç uzaktan eğitim şeklinde devam edecek. Bizler buradan sizlere derslerimizle ilgili bilgileri interaktif ortamda, dijital ortamda ulaştırmaya çalışacağız. İnşallah yüz yüze örgün öğretim sisteminde olduğu gibi başarılı olabiliriz. Burada büyük bir özveri de sizlere düşüyor. Ciddi bir şekilde sınıfta, sınıf ortamındaymışsınız gibi dersleri tekrar açıp, inceleyip tekrar tekrar gözden geçirmeniz dersi anlamanız açısından oldukça faydalı olacaktır. Perspektif dersimiz 2 ders saatinden oluşan bir ders biliyorsunuz. 2 saati de teorik olarak geçiyor. Dolayısıyla örgün öğretim sisteminin dışında uzaktan öğretimde sadece teorik kısımlar anlatılıyor biliyorsunuz. Bu dersimizin 2 saati de teorik olduğu için dersimizin tamamını uzaktan eğitim şeklinde göreceğiz, göstereceğiz. Sizler de bu şekilde almaya çalışacaksınız. Onun için bu dersi iyi takip ederseniz sınav sisteminin nasıl olacağına dair şu anda bir şey söylemiyoruz ama önümüzdeki günlerde mutlaka nasıl bir sınav yapacağımızı konusunda sizleri bilgilendireceğiz.
Perspektif hakkında arkadaşlar size daha önceden 2 hafta ders yapmıştık. 2 hafta içerisinde anlattığım şeyleri birkaç dakika içinde çok kısa bir şekilde tekrar etmek istiyorum. Perspektif Türkçe'ye çevrilen bir kelime değil, yabancı kökenli bir kelime. Çevirmeye çalışmışlar, çevirdikleri şekliyle görünük bilgisi olarak ifade etmişler. Fakat bu çeviri pek tutulmadığı için kullanılmıyor. Perspektif kelimesi direkt kendi haliyle, Türkçedeki ifade ediliş şekliyle kullanılıyor ve sadece görsel sanatlarda değil, hemen hemen birçok alanda insanlar perspektif kelimesini kullanabiliyorlar. Bir nevi bakış açısı kelimesi yerine de kullanabiliyorlar. Yani çok geniş bir kısımdan belli olayları görebilmeyi anlatmak istedikleri zaman işte dar perspektif, geniş perspektif gibi ifadeler kullanabiliyorlar. Perspektifin sanatsal anlamda bizim için, görsel sanatlar alanındaki anlamı bizim için önemli. Sizler görsel sanatlar öğretmeni olacağınız için özellikle işin artistik boyutuna daha çok bakacağız. Tabii mühendislik, mimarlık bölümlerini de bol miktarda ilgilendiriyor perspektif ama biz işin teknik kısmına çok fazla dalmayacağız. Daha önce de anlatmıştım. Perspektif aslında gerçek dünyayı, gerçek dünya derken ne demek istiyoruz? Gerçek dünya üç boyutlu olan dünya. Yani üç boyut. Şimdi bir tanesi en, bir diğeri boy veya yükseklik, bir diğeri de aslında esas en önemli olan kısmı derinlik. Yani bir nesneyi şu şekilde düşündüğünüz zaman bir boyu var, bir eni var. Bakıyoruz. Bir de bu nesnenin derinliği var. İşte burada baktığımızda burası boy.
Burası en ve burası da derinlik. İşte bu üçüncü kısım perspektifi esas ilgilendiren kısım aslında oluyor. O kısmı doğru ve yanlış yaptığınız zaman resminiz ona göre daha düzgün görünebiliyor. Kısaca tarif edecek olursak eğer, perspektif bu gerçek dediğimiz üç boyutlu dünyanın iki boyutlu düzlemde ifade edilmesidir. Bakın burada gördüğünüz resim iki boyutlu, yani bir derinliği yok gördüğünüz gibi. Bir derinliği yok. Boy ve en var. Yani bu derinlik aslında sanal bir şekilde yerleştirilmiş. Biz bunu yaparak aslında bir küpün derinliğini göstermiş oluyoruz. Mesela şu kalem tıraşa baktığınız zaman kalem tıraşın şu şekilde gösterdiğimizde bakın bir yüksekliği var, bir eni var. Yani bir bu tarafa doğru gidiyor, bu tarafa doğru gidiyor. Şöyle geliyor. Şuradan da şu şekilde geliyor. Bakın gördüğünüz gibi eni var ve boyu var. Aslında derinlik yok bakın. Derinlik yok. İki boyutlu bir düzlem. Yani kağıt, bizim resim yaptığımız yüzeyler kaç boyutludur? İki boyutludur. Eni ve boyu vardır. Burada bakın elimi vurduğum zaman burada bir derinlik var. Burada da bir derinlik var. Burada da bir derinlik var. Yani üçüncü boyutu biz burada sadece görsel olarak gösteriyoruz. Bir nevi çizgiyle hile de yapıyoruz aslında. Fotoğraf da öyledir, sinemada öyledir. Yani grafik sanatının tümü öyledir, resim sanatının tümü öyledir. İki boyutlu bütün sanatlarda bu şekildedir. Demek ki perspektif neymiş? Üç boyutlu dünyanın iki boyutlu düzlemde ifade edilmesiymiş. Burada perspektifte kullanılan belli başlı terimlerden bahsedeceğiz. Birincisi ufuk çizgisi, bir diğeri kaçış çizgisi, bir diğeri kaçış noktası, iz düşüm, Bunun haricinde resim düzlemi var. Bunların aslında en önemlisi ufuk çizgisi. Burada arkadaşlar perspektifin çeşitlerinden bahsederken iki çeşit, aslında iki ana gruba ayrılıyor. Bir çizgi perspektifi, iki renk perspektifi. Burada çizgi bildiğimiz iki nokta arasına noktayla doldurduğunuzda ne oluyor? Çizgi oluşmuş oluyor. Yani yaptığınızda çizgi dediğimiz şey aslında bir noktalar kümesi. Gerçekte de çizgi diye bir şey de yok biliyorsunuz. Bunu daha önce anlatmıştım. Nesneler arasındaki renk farklılıklarının oluşturduğu sınırları görerek biz onları çizgi olarak aktarıyoruz ve nesnelerin ebatlarını, boyutlarını ortaya çıkartmış oluyoruz. Demin kalem tıraşı çizdiğim gibi o şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi çizgilerle ifade ederek perspektifi anlattığınızda çizgi perspektifi diyoruz. Renk perspektifi dediğimizde de bir manzaraya baktığınızda yakında olan renklerin daha canlı, uzakta olan renklerin daha soluk olduğunu görürüz. Bu da aradaki hava miktarının artmasıyla alakalı bir şey. Özellikle dağlar silsilesine baktığınız zaman yakındaki dağlar daha net, uzaklaştıkça daha flu bir şekilde görünür. Bu insan gözünün uzağı net görememesinden kaynaklanmaktadır ve bu önemli bir özelliktir. İnsan gözünün önemli bir özelliğidir. Burada çizgi perspektifinden yine devam edecek olursak aslında esas perspektif sınıflandırmalarını yaptığımız zaman kaçış noktaları sayısına göre de sınıflandırıyoruz. Tek kaçışlı perspektif, iki kaçışlı perspektif ve üç kaçışlı perspektif.
Burada demin geldiğimiz şeyleri önce bir tekrar edelim. Bunları daha önce anlatmıştım ama şimdi yeri gelmişken tekrar anlatmak lazım. Ufuk çizgisi aslında şöyle bir şey. Bir yer düzlemi var ve biz buradayız. Burada durduğunuz zaman bir bakış hizası var. Yani insanın tam gözünün olduğu yerden bir yere bakıyor. Buraya bakarken aslında biz bizden uzaklaştıkça şuradaki kısmı daralarak görüyoruz. Bu yatay da olabilir, dikey de olabilir, fark etmez. Bizim bakış hizamız tam yer düzlemine paralel olması lazım. Mesela diyelim ki benim boyum 1.74, gözlerim de işte 1.70, 1.68'de. Buradan buraya 1.68 ise burada aslında hep 1.68, 1.68 olarak gittiğini hesap etmemiz gerekir. Ama biz ne yapıyoruz? Yani bakın bu kalem burada, bu kalem ikisi aynı boyda. Ama bakın ne yapıyorsunuz? Bunu büyük görüyorsunuz. Bunu küçük görüyorsunuz. İkisini aynı boyda olduğunu biliyoruz biz. Normalde ikisinin aynı boyda olduğunu biliyoruz. Ama biri uzakta, biri yakında. Biri yakında olduğu zaman, biri uzakta olduğu zaman bunun küçüklüğünden dolayı biz bunun uzakta olduğunu görüyoruz. Eğer bunu da aynı bunun boyunda yaparsak, resmedersek bunun uzakta olduğunu göremezsiniz. Diyelim ki bu bunun iki katı boyunda ve uzaklaşsa dahi buradayken bunun boyunda görünse o zaman onu uzakta gibi görmeyiz. Yani bunun ikisinin aynı boyda olduğunu bildiğimiz için, öyle farz ettiğimiz için bu şekilde gördüğümüzde bunu küçük gördüğümüz için uzakta olduğunu hissediyoruz. Bizden uzaklaştıkça küçülüyor nesneler. Dolayısıyla <clears throat> burada dediğim gibi mesafe aslında hep aynı olmasına rağmen mesafe benden uzaklaştıkça görüş orantısı küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ve bir yere geldiğinde aslında bitiyor. İkisi bir yere geldiğinde birleşiyor. Bir yere geldiğinde birleşiyor ve birleştiği, yani görüş hizamızla yeryüzünün bir yerde kesiştiğini gördüğümüz yere aslında ufuk çizgisi diyoruz. Bunu kitaplarda, lügatlarda yeryüzünün bitip gökyüzünün başladığı, kesiştiği yer olarak tarif edilir. Bu bazen tam doğru anlaşılmayabiliyor. Gerçek anlatım şekli aslında bu. <clears throat> Ufuk çizgisi perspektif çiziminde en önemli elemandır. Yani perspektif Çiziminde eğer ufuk çizgisini yanlış yaparsanız, ondan sonraki bütün işlemleri doğru da yapsanız, ki doğru olmaz zaten, tıpkı bir matematik problemini çözdüğünüzü düşünün. Bir şeyi çarpmanız gerekirken böldüğünüzü düşünün. Siz o bölme işlemlerini ondan sonraki toplama, çarpma, çıkartma, milyon tane işlemi doğru da yapsanız, ilk başta çarpmanız gerekirken böldüğünüz için ne olacak? Sonuç kesinlikle yanlış çıkacaktır. Doğru çıkması imkansız. Perspektifte de öyle. Ufuk çizgisini yanlış yere yerleştirdiğiniz anda her şey yanlış olur. Sebebi şu, ufuk çizgisi nesnelerin konumunu belirleyen en önemli olgu. Ufuk çizgisinin üstünde olan bir şeyin, yine buradan gelelim. Şimdi ben buradan bakıyorum. Benim ufuk çizgim burada diyelim ki. Şurada bir yerde. Ufuk çizgimin, göz hizamın üstünde olan bir şeyin, bakın şuradan baktığımda altını görüyoruz bir miktar. Aşağıda olan bir şeyin, bakın bakıyorum, üstünü görüyorum. Buranın altını görüyorum, buranın üstünü görüyorum. Ortada olan bir şeyin de bana bakan olan yüzeyini görüyorum. Yani ne altını görüyorum, ne üstünü görüyorum. Bu da önemli bir nokta. Ufuk çizgisinin ne kadar önemli olduğunu aslında gösteriyor. Şimdi bugünün konusu tek kaçış noktalı perspektif çizimi. Çok basit bir oda çizimi. Daha doğrusu küp çizimi bugün yapacağım size. Basit bir küpün alt kısımda, üst kısımda ve nasıl göründüğüne bir bakalım. Önce ufuk çizgimizi çizelim. Ufuk çizgimiz her zaman için çizim yapacağınız zaman kesinlikle en farklı çizgi olacak. Ya en kalın çizgidir ya kullandığınız tek bir renk olacak. Burası yazalım şuraya. Ufuk çizgisi diyelim. Burada şimdi yapacağımız işlem şu. Bir nesne çizeceğiz. Bir küp olacak bu. Küpün bize yakın olan kısmını çizelim. Şöyle küpün bize yakın olan kenarını çizelim. Kırmızıyı boşuna kullandık. Siyahla çizelim.
Buradan kaçış noktamızı alıyoruz ve çiziyoruz. Bütün köşeleri götürdüm kaçış noktasına ve bu küpün bir yerde bittiğini farz ediyoruz. Tek kaçış noktalı perspektif, bir diğer adı da paralel perspektiftir. Paralel perspektif denmesinin sebebi ufuk çizgisinin cisimlerin yatay ve dikey olan kısımlarının haricinde kaçan çizgiler ufuk çizgisi üstündeki kaçış noktasına gider. Kaçış noktasına gitmeyen çizgiler ufuk çizgisine ya diktir ya paraleldir. Bakın gördüğünüz gibi 90 derece, 90 derece, 90 derece ve böyle de baktığınız zaman ufuk çizgisine paralel olmuş oluyor. Burada diğer bir şeyi çizelim. Mesela ufuk çizgisinin üstünde bir küp çizelim. Şöyle alalım. Önce isterseniz yine bize yakın olan yüzeyini çizelim. Gördüğümüz yüzeyini. Şöyle bir küp çizelim. Şimdi bunu da aynı kaçış noktasına götüreyim. Şuradan. Bir yerde bitmiş olsun küp. Şurada bitmiş olsun. Şöyle. Şimdi buna baktığımız zaman küp zaten ortaya çıkmış oluyor. Şu şekilde aldığımızda Gördüğünüz gibi arka taraf iç kısımlar aslında görünmüyor ama şöyle yapabiliriz. Peki demin söylediğim tam ufuk çizgisi üstünde olan bir şey olsa ne olacak? Şöyle bir şey alalım. Şu şekilde köşeler gelir. Bu da burada bir yerde bitmiş olsun. Şöyle. Şunu devam ettiriyoruz. Bunu da devam ettiriyoruz. Şuradan tekrar çekiyoruz köşeden. Burayı da çekiyoruz köşeden. Şurası da şu şekilde olmuş oluyor. Bakın. Bu bize yakın olan kenardı. Şu şekilde. Şöyle gitti. Şöyle geldi. Arka tarafta aslında göremeyiz. Küp şeffaf değilse göremeyiz. Şeffafsa ancak görebiliriz. Şu şekilde devam ediyor. Şimdi burada dikkat ederseniz üsttekinin altını görüyoruz. Neyin? Ufuk çizgisinin üstündekinin. Alttakinin de üstünü görüyoruz. Ötekinin ne altını ne üstünü görüyoruz. İkisini de göremiyoruz. Tek kaçış noktalı perspektif temelde bu şekilde. Sonraki derste tek kaçış noktalı kurala göre bir iç mekan çizimi yapacağız. Bunu incelersiniz. Buna göre kendiniz 35-50 kağıda bu çizimleri yaparsınız. Sene sonunda dersler bittiği zaman final döneminde evde yaptığınız bu çalışmaları daha önce söylediğim gibi harita metot boyu büyük defterlerinizde çizilmiş olarak getireceksiniz ve onları da uygulama olarak değerlendirmeye katacağız. Bu akşamlık bu kadar. Fonda müzik olarak Göksel Baktakir, kanun virtüözü, kendi besteleriyle eşlik etti bize. Hepinize iyi günler diliyorum.